Elimde elli bin miliamperlik bir powerbank var. Gelin bu cihaza yakından bakalım. Çantamda elektrik gücüne ihtiyaç duyan pek çok cihaz var. Peki uzun bir yolculukta ya da yüksek tempo içerisinde bunların hepsini nasıl şarj edebilirim? X-Level markasının X-Power Pro beş isimli bu powerbank'i tam elli bin miliamper gücünde. Bu ortalama bir telefonun bataryasının on katından fazla bir değer. yirmi iki buçuk watt güç sunan Power Delivery destekli U S B girişleriyle telefon, tablet, akıllı saat, kulaklık ya da çekim için kullandığım tüm ekipmanları şarj edebiliyorum. Üstelik dört adet U S B tip A, bir adet de tip C girişi sayesinde aynı anda beş cihazın tüm bu şarj işlemlerini gerçekleştirerek zaman kazanabiliyorum. Küçük boyutlarıyla priz arama telaşı yaşamak istemediğim zamanlarda X-Power Pro beşi mutlaka yanımda bulunduruyorum. Ayrıca X-Level markasının powerbankleri sadece bununla sınırlı değil, farklı güç ve model seçeneklerinde birçok üründe mevcut. Detaylar için açıklama kısmındaki etiketi tıklayarak sizin için en uygun modeli bulabilirsiniz.